Hazırlayan Silah Sensör Elektronik Harp Savunma Projeleri Kıdemli Mühendisi Ümit Korkmam. Seslendiren Selman Mızrak. Thales U M S beş bin dört yüz yirmi dört Petrel. Petrel beş bin dört yüz yirmi dört, mayınlı ve veya sığ sularda çalışan modern savaş gemilerinin seyir güvenliğini ve dolayısıyla taktik manevra özgürlüğünü optimize etmek için tasarlanmış, ticari olarak temin edilebilen bir mayın ve engelden kaçınma sonarıdır. Sonar, her bir transmisyondaki deniz tabanı da dahil olmak üzere geminin önündeki su hacminin anlık olarak ensonifikasyonunu sağlaması bakımından oldukça gelişmiştir. Tarihçesi. Petrel beş bin dört yüz yirmi dört, Avustralya Savunma Bakanlığı ile ortak bir projede Sydney'den Thomson Marconi Sonar P T Y Limited tarafından tasarlandı ve geliştirildi. Petrel, Avustralya Kraliyet Donanması için mayın ve engellerden kaçınma sonarı olarak tasarlanmıştır. Geliştirme programı, performans hedefleri ve insan-makine arayüzü tasarımı ve formatları ile ilgili doğrudan R A N navigasyonu ve sualtı uzman tavsiyesinden yararlanıldı. Bu faaliyetin ardından T M S P T Y, Petrel'in sığ su, kıyı hidrofik özellik tespit görevini yerine getirme potansiyelini de araştırmıştır. Bu araştırma sistemin potansiyel hidrografik rolündeki R A N hidrografik hizmetinin ilk vizyonundan doğmuştur. beş bin dört yüz yirmi dört Petrel nerelerde kullanılır? Petrel beş bin dört yüz yirmi dördün donanmalarda kullanım alanları oldukça yaygındır. Hızlı gemilerden yavaş ilerleyenlere, derin okyanuslardan sığ sulara ve sahil kıyılarına kadar her alanda görev verimliliği yüksektir. Petrel beş bin dört yüz yirmi dört engelleri kolayca tanıyabilir ve yüzeyin altındaki derinlik, deniz yatağı üzerindeki yükseklik ve kendi gemisine göre nesne konumu gibi nesne özelliklerini kolayca yorumlayabilir. Ayrıca operatörün sonarı kolayca takip etmesini sağlar. Bu format sunulan verileri operatör tarafından anında tanınabilir hale getirme ve tespit edilen tehlikelerden etkili bir şekilde kaçınmadan önce sonara bakmak için gereken süreyi en aza indirme gibi ek ve kritik bir avantaja sahiptir. Son olarak operatörün verileri sezgisel olarak görüntülemesine izin vererek de kullanımı kolaylaştırır. Bu sistem kontrolü standart X Windows grafik kullanıcı arayüzlerinin kullanılmasıyla daha da geliştirilmiştir. Thales U M S beş bin dört yüz yirmi dört Petrel gelişim süreci, üç boyutlu ensonifikasyonun savaş sistemlerine göre daha avantajlıdır ve Petrel'in gelişim süreci bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren Avustralya Kraliyet Donanması ile birlikte yürütülmüştür. Geçmişte sonar sistemleri iki boyutlu haritalar çıkarıyorlardı. Petrel beş bin dört yüz yirmi dördün üç boyutlu haritaları sayesinde sezgisel veri sunum formatı mümkündür.
Thales U M S beş bin dört yüz yirmi dört Petrel kullanımında Türkiye neresinde? Aselsan tarafından geliştirilen MATES, demirli ve dip mayınlarla muhtemel sualtı engellerini tespit edebilme yeteneğine sahip sonar sistemidir. Sistem hem su üstü gemilerinde hem de denizaltı platformlarında kullanıma uygun yapıda ve askeri standartlarda uyumlu olup, gönderme alma işlemci birimi, kullanıcı arayüz birimi ve almaç ve göndermeç transdüser dizinlerinden oluşmaktadır. Yakın tarihte dünyada hangi askeri gemilerde kullanıldı? Daha önce belirttiğimiz gibi Petrel beş bin dört yüz yirmi dört, Avustralya Kraliyet Donanması için geliştirilmiş ve bu sebeple bu gemilerde kullanılmaktadır. Örnek olarak H M A S Aznak, H M A S Arutna, H M A S Warramunga, H M A S Perth, H M A S Start, H M A S Parramatta ve H M A S Toowoomba verilebilir. Thales U M S beş bin dört yüz yirmi dört Petrel nasıl çalışır? Petrel beş bin dört yüz yirmi dördün haritasında sunduğu dikey ayrım, dikey bir diziden bir dizi farklı frekansın tümü yatay düzlemde geniş ancak dikey düzlemde dar, her biri üst üste katmanlanmış şekilde yayılmasıyla elde edilir. Her bir ayrı frekansın dönüşleri yatay düzlemde yönlendirilmiş tek bir frekans çevik dönüştürücü dizisinde eş zamanlı olarak alınır. Azimutal ayrımı faz karşılaştırma teknikleriyle elde edilir. Işın çözünürlüğü iletimdeki zaman serileriyle elde edilir. Böylece üç D hacim çözünürlüğü oluşturulur. Petrel beş bin dört yüz yirmi dördün sinyal gürültü oranı hedef menzili azaldıkça hızla artar. Bu önemlidir çünkü arka plan seviyesi, hedef gücü, dip türü, su derinliği veya çoklu yol gibi çevresel parametrelerdeki bir değişikliğin sonarın maksimum algılama aralığındaki yalnızca küçük bir değişikliğe neden olacağı anlamına gelir. Bu operatöre dinamik çevre koşullarında da mükemmel çalışma fırsatı sunar. Thales U M S beş bin dört yüz yirmi dört Petrel'in gelecekteki revizyonu. Petrel beş bin dört yüz yirmi dört sonar hem yüksek algılama seviyesi hem de düşük yanlış pozitif oranı sağlar. Petrel bu nedenle özel bir operatöre ihtiyaç duymadan güvenli bir şekilde çalıştırılabilir. Bu sonar sisteminin verimliliğini artıran özellikler göz önünde bulundurularak bunların gelecekte daha da geliştirilmesi hedeflenmektedir. Bu özellikler Petrel'in anlık sınıflandırma yapabilmesi, S N R'yi geliştirmek için dikey iletişim yapması, yankıların sayısını azaltmak için otomatik algılama ve izleme sistemi kullanması, ışın stabilizasyonu kullanmasıdır. Türkiye olarak milli ve yerli savunma sistemlerinizin geliştirilmesi hakkında fikriniz mi var? Büyük işler takımla yapılır. Bu makaleleri okuyorsanız bu alana ve benzeri alanlara ilgilisiniz demektir. Bu alanda ne yapabilirim düşüncenizin olduğunun göstergesidir. Bu kapsamda savunma sanayi fikirleriniz için yazar ve uzman mühendis Ümit Korkmam'la iletişime geçmekten çekinmeyiniz. Projenin finansman ve gerçekleşmesi gibi tüm süreçlerde yazar sizlere özünde ülkemize hizmet etmekten onur duyacaktır. ümit korkmam et yahoo nokta com. İletişim sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz sekiz on dört sıfır beş.